Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber <laughs> P U B G keskin nişancı çekiyoruz.
<laughs> Evet. Bu arada ikinci videomuz.
Video
Birinci video benim videom olacak.
Pusu kurmuşlar, dikkatli ol.
Püskürmüşler. Ay püskürmüşler.
Buraya dikkat. Kenara çekip köprüyü kapatalım.
Söylesin.
Hayır.
Konferans diyor.
Paranla ne?
Şunları söyle.
dört yüz sekiz, dört yüz on sekiz.
Vuruluyorum.
Sen var ya.
Yok.
sana. Evet arkadaşlar, rutlanalım. Kesip açacağım, çatışmalarda açacağım videoyu.
Bir saniye.
Aynı yerde. Confirm. Enter.
Evet arkadaşlar.
Ha ben ölüp geleyim yani.
Burada bir tane İ B M var.
Niye ölüyorsun senin benim anlamadım.
Ya, yani yakınında durmak için. Arkadaşım
Oğlum adama değmiyor, bak bak.
E eşyaları?
Bak.
Ben adamı bir tane bakışa
fazla kaybolmuyor.
Bak.
Ona.
Çık. Çık.
Ben adama adama bakışa attım içeri.
Attın içeri girdi değil mi?
Aynen.
Ben bilmiyorum sanki.
To nerede doğdun lo?
One D'de doğdum.
Bir bastım ayıktım.
One D.
Van D'de haritaya şöyle.
Açamıyorum.
Ayıktım ona. Ben de Van D'de olabilirim ha.
Öldü.
Aynı yerdeyiz. Ben, bak ben
Yemin et.
Seyfullah.
yakınındayım.
Ona gidelim.
Gitme gitme gitme. Hiç gitme, boş ver.
Ben, ben buralardayım. Dur dur ben buralardayım.
Ama ben sana doğru geliyorum ha. Ben buraları biz ezbere biliyoruz.
Görebiliyor musun beni?
Biz burayı ezbere biliyoruz.
Görebiliyor musun?
He.
Beni görebiliyor musun?
Bekle istek atacağım mısın?
Nereye gidelim Seyfullah?
O adamın lootuna bakmamız lazım.
Bakak mı?
Çok güzel şeyler var.
İmmu tutayım dedim.
Gidelim mi? Tamam gidelim.
Ortada bir şey çıkacak böyle şey.
Bir tane bomba atan.
Nasıl olacak bu iş?
Lan
Adın ne ya burada
Dur
nerede o?
herkes var.
tamam buluşak buluşak.
Ha?
Kaçma lan.
Aha bir tane bayılttım. Neyse ben kendi kafamda
Doğa işaretlediğin yere doğru gel.
İkili. Ben buyum işte. Ben buyum Orhan. Ha nereye işaretledin?
Yani senin, senin telefonda işaretlediğin yer.
Yok. Ne çıktı?
He.
Ne çıktı?
Oralarda bir yerde buluşak.
E zaten bağlanmadan da buluşabiliriz.
Susturucuyu da aldık.
Hı hı, doğru.
Yani gerek yok.
Evet arkadaşlar, bakın adam nerede, bakın.
Ay be benim canım benim.
Bakın dağda yürüyor, bak bak bak.
Gördüm adamı.
Bak dur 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 dur.
Nasıl orada Orhan?
Oğlum nasıl gidiyor la o?
Doğa sen neredesin?
Oğlum o nasıl gidiyor, bak bak. Bak bak bak.
Karşındaki evi mi patlatıyorlar?
Abi bizim eski ev.
Ooo Orhan bir attım oğlum. Adam ta neredeydi?
Evet.
Bana saldırma ha. Orhan adamı görmen lazımdı. Amcam dedi ki yemeği hazırladık. Geliyor. Neredesin? Aa, o şuradasın şuradasın.
Orhan senle biz birinci olursak. Orhan.
Hmm.
Hani adam nerede? Baltayla öldürem onu.
Alana gidelim alana Orhan.
Evet arkadaşlar.
İnşallah silah çıkar da kurtulayım.
Adamı nasıl öldürdüm ama dağdakini birleşimiz oldu.
Oğlum ben daha yüksekte bir tane öldürdüm.
Lan adam dağın dibindeydi. Belki onu sen gördün ama onu ben öldürdüm. Aha gidiyor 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 gidiyor.
Nerede?
Aha gidiyor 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 gidiyor. Ee bekle.
Bir sürü parça buldum Berkay. Silah parçası falan buldum.
Tamam Toga ya. Birleşiriz herhalde.
Oğlum nereye gidiyordur o?
Şu an psikolojim bozuk.
Hadi gir.
Kutu. Kutu var. Kutu var inşallah pompa çıkar.
Gördüm adamı. Ha beni şu an beni atabiliyor musun davet? Sen çıktın girdin şimdi sen. Bak.
Şu an atamıyorum ya internet.
İp mip buldum.
Al onları.
Orhan öyle ölür. İp buldum, demir buldum.
Toga şurada buluşak.
Nerede?
Adam var adam.
Kutu var. Her yer kutu var.
on iki kişi var. on iki.
Şu kutu mu?
Hay gerizekalı.
Oha sis atmışlar.
Kutuyu kırmadan gitti manyak.
Kim?
Şu gerizekalı öldüreyim. Neyse Toga gel buluşak.
Varillerden silah çıkmıyor mu?
Ne yapıyor lan?
Toga işaretlediğim yerde buluşalım babası.
Bir dakika geliyorum. Neredesin? Ya seni bulsam aslında her şey tamam.
Bak. Vendor'ın V'sindeyim Toga.
Aha, aha öleceğim öleceğim.
Vender'ın base.
Orhan Orhan dışında.
Bir dakika bakayım. Bir dakika bakıyorum.
İkili eş.
Adamları görmen lazım.
Vendor'ın D'sindeyim Toga yanlış söyledim.
İkili eşim oldu. Video oynuyor mu? Oynuyor evet.
Orhan gel şu adamları öldürelim.
Vender'ın D'sinde misin?
Tek
Oha! Ben denizin kenarındayım.
Fazla denizin kenarında.
Nereye gidiyor? Nereye nereye? Nere Nereye gidiyor?
Araba yok mu bu oyunda?
Kendin yapabilirsin.
Nereye gidiyorsun? Kayboldu la.
Hello.
Çok uzaktaydı.
Orada nereye gidiyor?
Orhan işte biri var bak bak dur.
Vendor'ın D'sinde.
Berkay sen benim yanıma gelsin.
Lan o tepede.
Burada
Kanka ben buraya bile öldüm sene gittim. Vendor'ın D'sine gel Toga, ben ev yapalım.
ev yap.
Dışarı dedim baba ya.
Sus. Ha sus. Bizim sus.
Orhan sende sıra.
Demir bulursam. Ha?
Tamam.
Niye?
Şimdi yanıma yanımıza yanımıza gel. Geldin mi?
Nereye bakıyorsun lan? Nereye bakıyorsun lan?
Buradan
Aha adam dibimizde la. La adam dibimizde. Dibimizde adam. Adam dibimizde. Ne yapacağız la? La oğlum ta tabanca mabanca yok mu?
Adam nerede?
Aha önümde önümde.
Neredesin?
Adamın üstüne bak tabanca için.
Oğlum ters tarafı gidiyor.
Öldü.
Wow! Yes!
Bilmiyorum.
Birinci oldu.
Birinci oldu. Hele şunun rutuna bakalım hele nerede lan?
Altı, ba, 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 sekiz, o, ha, ha.
On yedi. Oho çak.
Kaç leşin var? Dört mü?
Senin benim dört.
Benim iki. İyi iyi. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız yorumlara belirtin.
Ulan oğlum öyle konuşmasaydım ya.
Görüşmek üzere.